uçurumun kenarındayım hazır. Bir Dilber Kalesi'nin burcunda vazgeçilmez belaya nazır. Topuklarım boşluğun avcunda. Derin yer adımı çağırır. Kaldım parmaklarımın ucunda. Uçurumun kenarındayım hazır. Bir gamzelik rüzgar yetecek. Ha itti beni. Ha itecek. Yolun kenarındayım hazır. Divan hazır. Ferman hazır. Kurban hazır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner. Beynim bulanır. El etmez. Gel etmez. Gözleri bir ret. Bir davet. Gülce. Uzak uzak dolanır. Mecaz değil. Maraz değil. Gülce. Semavi bir afet. Uçurumun kenarındayım hazır. Külce bir beyaz sihir. Canıma bedel bir haz. Nar ve nurdan bir zehir. Külce Arafat'tı infaz. Bir tek bakışıyla suyum ısınır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Uçurumun kenarındayım hazır. Ben fakir. Hakir Bin taksir Cahil cesaretimi alem tanır Ateşten Kalleşten Mızrakla gürzden Dabbetül arzdan Deccaldan yedi düvelden Korku nedir bilmeyen ben Tir tir titriyorum Gülce'den Ödüm patlıyor Gülce'ye bakmaktan nutkum tutuluyor Saniyeler gözlerimde birer can Her saniyede bir can ver alkanda yana boyun mor gelir geldim alkanda seni